Kanalımdan herkese sevgiler, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifim var. Hep birlikte süt reçeli hazırlayacağız. Rengiyle, dokusuyla, tadıyla muhteşem bir tarif oluyor. Buyurun geçelim tarifimize. İyi seyirler. Uygun geniş bir tencereye 1 litre süt aldım. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 250 miligramlık. Şöyle şeker eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Bu arada ocağımızın altı kısık olmalı ve kaynama derecesine geldiği zaman üzerine 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. Lütfen yavaş yavaş ekleyin. Kabartma tozunu eklediğimiz zaman ani kabarmalar olacaktır sütte. Bunun için çok dikkatli olun. Hatta mümkünse o tencereyi kenara alalım. Öyle ekleyelim kabartma tozunu. Bakın gördüğünüz gibi kabarıyor. Bu şekilde puf puf olacak önce sütümüz. Endişe etmeyin. Sürekli karıştırıyoruz. Yani ara ara. Bakın 20 dakikanın sonunda benim süt reçelim bu kıvama geldi. Bu rengi aldı. Bu 20 dakika sonunda oluşan hali. Ve 45 dakika sonra ise bu rengi ve kıvamı aldı. Sütü tencerenin dibine tutturmamamız lazım. O yüzden 5 dakikada bir, 7 dakikada bir karıştırıp bırakın. Ve 1 saatin sonunda tam bu kıvamı aldı. Bunun kullanım alanları da yani say say bitmez. Bütün tatlılarda, daha sonra sütün içerisine karıştırabilirsiniz. Muhallebilerimizde kullanabiliriz. Ben ilk sıcağı gittikten sonra bir kavanoza aldım. 1 litre sütten yaklaşık olarak 200-250 gram kadar süt reçeli elde ediyoruz. Kıvamı bu şekilde ama soğudukça daha çok kıvam alacaktır. Kahvaltılarınızda da kullanabilirsiniz. Bakın bu tamamen soğuduktan sonraki hali.
Hepimizin dolabında bulunmalı diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.